Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kaçmazla.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Korkunç zindandan kaçma.
Aynen arkadaşlar, zindana düştük Yusuf'la beraber. Bakalım çıkabilecek miyiz?
Şu kola basınca açılıyor.
O kız kapının altında kalacak. Kızı da etkiledi o.
Ben bunu oynamıştım tabletimden.
Kızım aşağıya bakar mısın? Allah Allah, cayır cayır. Buradan gitmen lazım diyor. Bunun adı Henry mi?
Aa! Asker uyuyor.
Aman aman.
Askerin kafasına basınca ölüyor.
Nerede?
Şurada, çıkışta.
Kızım görmedim ki askeri ya. Ay İsra. Tavuk gibi kızardık kızım.
Lav, lav.
Kızarttık. Nerede asker?
Bak şurada, şurada.
Hani asker?
Bak.
Hayır, asker uyuyor. O süs ya. Hiçbir işe yaramıyor.
Ama bazıları ayağa kalkık.
Şuradan çık bakayım. Anam kız gitti gözümüzün önünde. Aynen buna benzer bir tane oyun oynamıştık arkadaşlar. Ejderha vardı kocaman, ondan kaçıyorduk.
Farklısı.
Bu birazcık daha farklısı.
Bak ucundan bas. Ucundan zıpla.
Oh, oh.
Ucundan zıplayınca yanmıyorsun baba.
Uf. Aynen kızım, aynen aynen, bayağı buralar zor. Çıktı tamam, be geçtik tamam.
Çok zor değil ama çok güzel.
Şurada bir şey yeşile basalım. Sen ne biçim bir tipsin ya? Surata bak sen, sabah saçlım benim. Kafamıza inmese değil mi?
Hı hı.
Geç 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 geç. Aha geçtik şurası.
Dokunmayla bir oluyoruz baba.
Oo! Yusra ağzını açtın gibi yandı kızım ya.
Dokunmayla bir oluyoruz. Baba, dokunmayla bir ölüyoruz.
Aynen kızım, dokunur dokunmaz gidiyorsun bak. Hop geçtik tamam. Bir dakika, bunlar diğerine göre daha mı hızlı iniyor? Evet. Bu daha hızlı. Hemen geçeceğiz hemen. Bak gördün mü?
Çok hızlı.
Çok hızlı. Allah'ım bu ne ya? Zindanın üstüne mi çıkıyoruz? Bir ses geldi o diye. Neler dönüyor bu zindanda yahu?
U diye ölüyoruz. U. U.
<laughs> O diye ölüyor muyuz?
Evet.
Evet şimdi.
Burada tavuk alıyorduk, hatırlıyor musun?
Allah'ım ya Rabbim, hangi sandık doğru sandık kızım? Şimdi hangisini açalım abicim? Şu. Yandık gene ya. Ne koymuşlar bunun içine ya? Aa, şurada da bir kutu var. Şunu açalım.
Onu isteriz.
Aa, anahtar verdi. Anahtarı ver bakayım. Bu ne ya? Kepçe gibi.
Anahtar.
<laughs> İsra böyle anahtar. Oğlum açsan kapıyı, niye bekliyorsun bu kadar ya?
Onu açan kapıyı ne bekliyorsun?
İsra kepçe gibi. Oo.
Zıpla da git.
Allah Allah. <laughs> Yusra bu da. Ah! Bacağımızı bile koparttı. Ay çocuk da gitti. Sen niye heyecanlandın ya?
Tek başımıza öldük. Ölecektik yoksa değil mi? Çocuk bizden büyük ya.
Aynen kızım. Beraber gittik. Evet. Dur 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 dur. Of. Of. Hiç burada.
Evet.
Aşağıda ne var? Oo! Aşağı kadar gideceğiz bak.
Gördün mü?
Hani önce tamam.
Ya şu checkpoint'e hemen gelelim yoksa canımız.
Çok zor değil.
Allah! Hop!
Çok zor değil.
Buradan kestirmeden atlayalım en iyisi aşağı.
Şuraya atlayın.
Hiç oraya atlamayacağım kızım. Şuraya atlayacağım direkt.
<laughs> Ucundan atla.
İçinden mi? <laughs>
Evet. Ucundan atlarsan alır.
Ah be ya, nereye düştük?
Nereye gitme alır.
Obo! Bura nereye ya? Uf tamam. Aha. Bu ne?
Yürüyerek zıplayabiliyoruz.
Bu nasıl bir zindan ya? Bu ne böyle?
Oynadık demedim mi?
Kızım biz bunu oynamadık. Biz ejderhalıyı oynadık. Yalan mı? Ejderhayı oynamadık mı?
Aynen.
Ejderha vardı, ağzından alev atıyordu. Sen hiçbir yardım dokunmuyor. Ne biçim adamsın? Aa, bura neresi böyle?
Bak ay aşağıya düşersek o yukarıdakiler geliyor.
Au. Allah'ım yandık zannettim Yusra. Bak. <laughs> Dokunma.
Bak yukarıdaki şeyler var ya, aşağıya düşersek onlar.
Şu mu? Aman Allah'ım, bu bize dokunursa paramparça olur. Bir daha oyun oynayamayız. O ne ya?
Şu kırmızı butona basma, yoksa o şey var orada, yuvarlak şey var.
Şuna mı basayım? Basıyorum.
Basma!
Basayım mı?
Basma! Ona basınca oradaki yuvarlak şey bize çarpıyor.
<laughs> Nerede? Ha, gördüm şimdi. Çık oğlum yukarı. Bu kadar yavaş olma bak. Ağzımızı burnumuzu kıracak yukarıda. Gülle var ya. Kafamıza gelecek.
Ben de bunu oynamıştım tabletimde.
Of. İçine mi girelim?
Ben tabletimden oynamıştım bunu.
İçine gireyim mi?
Gir.
Hop. Anam nereye geldik?
Hızlanıyoruz burada.
Koşturayım mı?
Gerçekten spor gibi ya.
Oo, anam ne oluyor? Yusra, o nereye geldi? Aa! Hayır ya, olamaz. Neler oluyor böyle?
Yerdeki jöle galiba. Değil mi?
İsra ne oldu kızım öyle ya? Yapamadık ki. Aa, oğlum koş.
Evet. Aldım galiba. Tamam.
Oo. Tam ucundan atlamazsan olmuyor bu iş. Oo, nereye gideceğiz şimdi? Anam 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 anam.
Anu.
Huu.
Şum.
Bitti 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 bitti. Hop bitti.
Fusion.
Bitti bitti, yuh be. Bu ne ya? O ne öyle kızım, bacakları kopuyordu neredeyse ya. Böyle zor parkur mu olurmuş? Ağzına girdik gene. Anam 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 anam. Burada ne var, bir şövalye görüyorum sanki. Bu şövalye mi?
Şövalye.
Aşağısı ne diyecektim? Tadına baktık.
<laughs>
Çikolatalı vişne. <laughs> Nasıl yandık, olacak iş değil ya.
Çikolatalı vişne.
Aynen kızım, baksana.
Aa, öyle şey olur mu ya?
Oluyor kızım bak, aşağısı çikolatalı vişne. Tadına bakmadım aşağı düşünce. Ha? <laughs> Nereye tırmanacağız?
Gerçekten çikolatalı vişne olur mu?
Abla beni yanıltıyorsun ya.
Gerçekten çikolatalı vişne olur mu?
Olur kızım, olmaz mı? Ben sana hazırlayayım, tadına bak bir kere. Aha. Kapanmasa bari var ya, aşağı uçarız burada ya.
Açar açacağım, ne yapıyorsun ya?
Şövalyeler hiçbir şey yapmadı. Keşke o şövalyeler böyle kılıçlarıyla dedim. Ne var burada?
Ejderha demedim mi? Bu.
Oo.
Ejderha demedim mi?
Ha, bizim oynadığımızın farklı versiyonu bu. Aynen. Evet, yukarılara çıkıp tırmanıyorduk burada. Burada da ejderha varmış. Allah'ım bizi yakmasa bari.
Ben sen ne dedim? Ben sen ne dedim? <laughs>
Allah'ım ya, nereye gideceğiz şimdi? Oo.
Farklı versiyon.
Yusra, bir şey diyeceğim kızım sana. Aşağıda ne var öyle ya?
Değil mi? Gel.
Mezarlık gibi aşağısı, baksana.
Evet.
Bura nere? Kol.
<laughs>
Asansör gelir misin? Bu nasıl bir asansör? <laughs> Gel demeye kalmadan geliyor. Nereye çıkıyoruz abicim? Sakin olun.
Ayağımız aşağıda kalmış.
Yusra, ayağımız aşağıda kaldı kızım. Aşağıdan bizi yiyecek şimdi şövalyeler. Aha, nereye gel? Allah! Ne oluyor burada?
Ne oluyor burada abicim?
Of! Oh! Oh! Bir de dokunma sakın. Ah, geçtik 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 geçtik. Bu ne ya böyle? Minecraft'ta döndü burası. Hayır.
Nereye git?
Hayır. Ejderin ağzına mı gireceğiz?
Evet.
Ben bunu yapmak istemiyorum ama adamın bize niye hiç yardımcı mı?
Ya çok tatlı işte.
Girdik içine. Aha. İşte ağzına girdik.
<laughs>
<laughs> Yusra, ejderin ağzına girdik kızım. Bu ne ya? Ha, checkpoint'e denk getir. <laughs> Checkpoint'e denk getireceğiz. Tamam, anladım ben. Checkpoint'e denk gelmemiz lazım. Dur dur dur.
Bir şey olmaz.
Tamam geldik, tamam. Anam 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 anam, kuru kafalar var burada Yusroş. Bunlar ne be? Ay! Ya neden ama bu kadar
Ben zıplamaya basılı tutacağım.
Kızım.
Basılı tutacağım zıplamaya.
Bak. Kan zıplamaya basıp, pardon, özürler diliyorum. Özürler, yanlış oldu. Abicim.
Basılı tutacaksın.
Tamam, basılı tutacağım şimdi. Al. Aşağıda. <laughs> Bütün vücudumuz zıplıyor kızım. Ama burası zormuş. Gerçekten zormuş şimdi.
O zaman ucundan zıpla.
Bak şuradan zıplayacağım. Şuraya doğru.
Bunu
Aha, geçtim be. Aha. Evet bebeğim. Hadi bizim için al dışarıya. Aha, nereye gidiyor şimdi? Allah bak iç.
mide gerçekte böyle mi?
Kızım bu değişik bir mide. Yani böyle rengarenk boyanmış <laughs> ben mide görmedim şahsen. Mavi tonlar ağırlıklı mide olmaz. Şimdi nereye gittik?
Şimdi ejderhanın midesi çok gıdıklanıyordur.
Allah! Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ejderhanın geçen oyundaki gibi bir yerinden çıkmak istemiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bizi tuvalete atmasın da.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bir tane. <laughs>
Ejderhanın midesi şimdilik gıdıklanmıştır.
<laughs> Ne oluyor ya? Nereye geldik? İşte bura nere?
Dışarıya.
Buradan gel diyor. Konuşmaya bile mecal yok. Geçen bölümde arkadaşlar.
La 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 la.
<laughs> Yusra, geçen bölüm kimin midesine girmiştik biz? Hastanın. Değil mi? Aynen, dişçinin hastasının midesine girmiştik. Dişçi miydi? Hayır. Hastanede birinin midesine girdik. Nereden çıktık?
Tuvalet.
Tuvaletten. Ay, onu hiç karıştırmak istemiyorum. Bitti mi?
Ya.
Nereye geldik gene? Anam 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 aşağısı.
Bence geri dön.
Etrafta kimse de yok Yusra. Yusra etrafta kimse yok. Tek başımıza kaldık kızım. Düşüreceksin aşağı şimdi. Bir dakika, asansörle aşağı indirecek ya.
Ya bir kerelik düşüreyim.
Tamam, in aşağı. Hadi canım. Aa, ağır geliyoruz, kaldır. Kız ne oluyor? Yusra kayıyor, bir dakika. Kayıyor. Şşş. Böyle saçma bir asansör mü olur ya? Neredeyse aşağı düşecektik. Allah Allah.
<laughs>
Neredeyse düşüyorduk. Oğlum bu ne ya? Yukarıdan zıplıyor, düşmüyor, ölmüyor. Allah, bu ne?
En yukarıdan zıpladık. Hatırlıyor musun? Alışveriş şey var ya.
Ejderha orada gene. Evet. Allah, oradan döndük, yukarı çıktık.
Şey var ya.
Dolandık, buraya geldik. Bu ne biçim bir yer böyle ya?
Ejder.
Aşağıda ne var? Aşağıya düşersek oyun burada biter diye düşünüyorum. Arkadaşlar sona gidiyoruz, hemen geliyoruz.
Arkaya baksana ne kadar uzak.
Nereye geldik? Bitti. Bitti mi? Vay be! Harikaydık işte. Hani parti, hani eğlence. Ver şunu. Oo. Arkadaşlar zindandan kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım kızım?
Beğenmeyi, beğenmeyi, canımı unutmayalım. Her zaman gibi.
Aynen. Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.